Ben burada bir silah yaptım. Şu anda iç motor kısmı açık. Şöyle var. Bu motoru de çark var. Şöyle iki tane kol var. Bu buna bağlı. Şimdi bir çalıştırayım. Böyle bu itiyor. Buradan da bir çubuk çıkıyor. Bu da şimdi ben buraya çivi koyduğumda mesela şöyle geriye alayım. Ben buraya çivi koyuyor biliyorum. Koyduğumda mesela bunu çalıştırıyorum. Bakın attı. Çivi şu anda burada. Kapattım. Motoru şimdi kapatmak için iki tane var. İki işlem var. Burada en baştakini tutturuyorum. Şöyle. Sonra da bunu koyuyorum. Bu ikisini koyduk mu burası bayağı sağlam oldu. Sonra da şunları yerine takıyorum. Şimdi bu şeyler ne diye sorarsanız bu şeyler benim buna yaptığım dürbün alanı. Mesela buradan bakıyorsunuz diyelim. Oradan bakınca böyle geçmiş oluyor. Bu kadar.
Hangi parçaları kullanarak yaptığımızı ekleyelim.
Aslında birkaç tane Lego setinden yararlandım. Bu arada şu iki tane bıçaktan belki EV3 sanmış olabilirsiniz. Bunlar da süs olsun diye işte. Bakın mesela burada göz var. Burada da üç tane kırmızı şey olduğu için burası dişe benziyor. Böyle ağızlı, kızgın gözlü bir canavara benziyor işte. Da aynı şey. Bye.
Teşekkür.